Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Enes Bozok. Kamera karşısı arkasında da kim var?
Ben.
Sen kimsin?
Kardeşim. <laughs>
<laughs> Emre ile beraberiz. Emre'nin bugün birkaç sorusu vardı. Tabii bugün yönetmelikler değişti. Artık ilan verebileceğiz mi, veremeyeceğiz mi? Kim ilan verecek? Kendi arabamı ilana veremiyor muyum? İlla galericiye mi vereceğim? Ya da bireysel de yetki belgesi mi alacağım gibi karma karışık inanılmaz sorular var. Evet Emre. İlk sorunu ben senden alayım ama almadan önce de sana kısaca şöyle bir izahatta bulunayım.
Şimdi ben evet.
Bugün 1 Kasım 2023. Doğru mu?
Evet.
Doğru. Devlet dedi ki, devlet babamız, eğer dedi arabanızı satmak istiyorsanız sadece kendi arabanızı ve annenizin babanızın arabasını ilana koyup satabilirsiniz dedi. Bunun için de ne yaptı Emre biliyor musun? Sen ilana girmeye çalışırsan E-Devlet'e seni yönlendiriyor, kimlik doğrulaması istiyor.
Ne yaptı?
Kimlik doğrulamasını geçemediği sürece ilanlara çıkamıyorsun.
Şimdi kimlik doğrulaması derken ben ilana kendi arabamı ilana koymak istiyorum.
Tabii. Kendi arabanı ilana koyabiliyorsun.
Koyabilirim. Babamın arabasını ilana koyabilir miyim?
Koyabilirsin.
Senin de arabanı ilana koyabilirim.
Benim galerim var.
Şu an koyamam.
<laughs> Ben kendim koyabiliyorum.
<laughs> Normal şartlarda yani.
Ama koyabilirsin tabii, evet koyabilirsin.
Koyabilirim. Ama arkadaşımın arabasını kendi adıma sahibinden ilana koyamam.
Asla koyamazsın. Çünkü sizden bir E-Devlet doğrulaması istiyor. E-Devlet doğrulamasını geçerseniz o zaman ilana koyabiliyorsunuz. Tabii ki burada bir ceza olmadan olur mu? Olmaz. O yüzden diyor ki zaten burada sorumluluk bireyselde ilana koymaya çalışanlarda değil, tamamen ilan siteleri üzerine bir sorumluluk yüklenmiş durumda. O da şunu söylüyor. Sen bu doğrulamayı yapamazsan ceza yersin. Oldu ki sen de isim değişikliği yapmaya çalıştın. Başka isimlerle ilana vermeye çalıştın. Sen de 100 bin lira kadar ceza yiyorsun Emre.
Hmm.
<laughs> Var mı başka?
Çok mantıklı. <laughs> Çok mantıklı.
Doğru. Esnaflardan ziyade bireysel alsatçılar vardı biliyorsun.
Evet.
Bireysel alsatlar işte ya ben arabanızı satabilirim, daha hızlı satarım, şöyle yaparım, böyle uçarım, böyle kaçarım diyorlardı. Ufak bir sermayesi olan bile araba alsat ticareti yapıyordu. Devlet tabii ki buradaki vergi kaçağının önüne geçmeye çalışıyor ve bununla ilgili uzun süredir biliyorsunuz yeni bakanımız geldikten sonra uzun süredir bunlarla mücadele ediyordu. En son çıkan yasa neydi Emre? Hatırlıyor musun?
Yok, hatırlamıyorum.
Ben sana kısaca hatırlatayım mı?
Hatırladım ben çünkü hiçbir şey bilmiyorum.
Sıfır.
<laughs>
Yok şöyle aslında Emre, biliyorsun sıfır araçlarının üzerinde ikinci el araç satışı yapılamıyordu. Bu otomotiv sektörünü biraz sekteye uğrattı. Aslında fiyatların biraz daha aşağı düşmesine sebep oldu ve uzun süredir sektör kan ağlıyor. Burada herkes önünde tavla oynuyor, insanlar çay içiyor, muhabbet, insani ilişkilerimiz gelişti yani esnaflarla beraber. Tabii ki biz Oto2.net olarak biraz daha kurumsal çerçevede yaklaşıyoruz. Biz hizmet üretmeye çalışıyoruz. Bu yüzden bizim işlerimiz sekteye uğradı tam diyebilir miyiz? Diyebiliriz.
Diye yani ağzı bizim ağzımız.
<laughs> Deriz abi. İş zor şu anda, yok yani Emre, gerçekten yok.
İstediğimizi söyleriz de ben şu an çok şaşırdım ya.
Tabii.
Gerçekten şöyle ama yani eskiden bireysel alsat yapıyorlardı. Bireysel alsatlar getir abi ben satayım diyordu. İlana koyduğun zaman da ne oluyordu? Hemen satış, arada kar payı, vergi yok. Ruhsat yok, yetki belgesi yok, şirket yok. Haliyle devlet dedi ki ya burada bu kadar madem araba satılıyor, insanlar kar yiyor. Nerede benim vergim dedi.
Tabii.
Yani şimdi nerede benim vergim dediği zaman da bir yönetmelik silsilesi başladı. O yüzden en son gelen kararla sen arabayı ilana koyarsan sadece kendi araban, anne babanı koyabiliyorsun. Peki kurumsal şirketlerde bu nasıl oldu biliyor musun?
O zaman
Kurumsal şirketlerde de yetki belgesi zaruriyeti vardı. Emre kontrol et bakayım iyi bir şekilde çıkıyor mu?
ben şöyle daha net çıkarayım.
Yetki belgesi zaruriyeti geldi. Arkadaşlar eğer bireysel alsat yapıyorsanız buna sahip olamıyorsunuz. Bir şirket kurmanız gerekiyor, ruhsat almanız gerekiyor ve ruhsatın da verilebilmesi otomotive uygun olması gerekiyor. Eğer bu şartları sağlıyorsanız, otomotivle tamamen ilgileniyorum, bu sektörde hizmet veriyorum diyorsanız o zaman başkalarının arabasında ilanı koyabilirsiniz. Biz mesela Emre bize araç geldiği zaman biz ilana koyabiliyoruz çünkü bizim yetki belgemiz var. Yetki belgesini kullanarak aradaki vergimizi veriyoruz, hizmet bedelimizi veriyoruz.
Tabii sen vergini verdiğin için istediğin kadar araba koyabiliyorsun. Ama ben mesela kendim şimdi şahsi araba koymaya kalksam ücretsiz olarak bir tane koyabilirim.
Tabii. Koyamıyorsun.
Doğru mu?
Evet doğru.
Sadece kendi arabamı satabilirim.
Peki ikinciye ilan vermeye kalktığı zaman bu sefer de ilan siteleri senden.
Bu sefer ilan siteleri çok büyük meblağlarda para isteyecek benden.
Tabii araç başı 700-800 lira gibi bir ilan ücreti ödüyorsun. Kaldı ki şimdi Sarı Site de bununla ilgili bir düzenleme yaptı. Eskiden 1 milyon TL üzeri olan arabalarda belli bir komisyon oluyordu. İlan ücretinin dışında. Mesela 800 lira ilan parası veriyorsun.
Hı.
Artı 350-400 lira da 1 milyonu geçtiği için ödeme yapıyordun. Şimdi o 1 milyonluk kısım da 1500'e çıktı. Tamam orada ufaktan bireyselleri artık yıpratacak bir şey yok ama alım satım yapan, bu işi hizmet üretmeye çalışan insanlar da artık bundan etkilenecek. Bu yeni bir haberdi. Paylaşmak istedik. Var mı aklında bir soru?
Aklımda hiçbir soru yok. Bu sefer şimdi galericilerin önü açılmış oldu.
Ya galericilerin önü açılmış oldu.
Aslında.
Aslında bu işi hizmet olarak gören, yani gerçekten kullanıcıya bir yani kontrol oldu.
Ya aslında daha kaliteli bir hizmete döndü. Kontrollü bir hizmet oldu.
Aslında bir kontrollü bir hizmet oldu.
Tabii tabii.
Doğru, yani yaklaşım güzel. O yüzden yeni yönetmelik hepimize hayırlı uğurlu olsun. Emre kaç dakika olmuş?
5.
5 dakika.
5.40.
Tamam yeter, fazla yormaya gerek yok.
Yeter yeter, çok da yormayalım.
<laughs> Güzel de bir bilgilendirme oldu.
Biraz da merak uyandıralım.
Emre teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aklınızda bir soru işareti varsa lütfen yorumlarda belirtin. Beraber bu konuyu tartışalım. Umarım bu hepimiz için daha iyi olur. Araba alacak kişiler için de, arabasını satacak kişiler için de umarım güzel bir çözüm olur. İyi günler dilerim.